Farklı bir yaşamdı yani. Mesela ben tek osurukla koğuşun yüzde doksanını uyandırdığımı bilirim. Bak asker arkadaşlarım gelirse yayına bir gün anlatırlar. Tek osurukla bütün koğuşu uyandırttım oğlum. Ben gececi çavuşum. Milleti nöbete ben uyandırıyorum. Uyanmıyorlar. O tek osurukla uyandı hepsi. Ama kuruldum bak ne yaptım biliyor musun? Şiştim şiştim şiştim. Gelmiş sabahtan beri burama kadar dayanmış, tamam mı? Ağzımdan sıçacağım yani. Dedim ki ben tek atmalıyım. Gece de böyle millet daha yatmış, saat on on bir civarları, ışıklar kapanmış. dokuzda ışıklar kapanıyordu da on gibi muhabbet bitmiş falan. Ranzada üstte yatıyorum. Altta da Müslüm var bizim kısa dönem avukat. Böyle piçliğim tuttu bir an. Dedim ki ben bu koğuşu acaba kaçını uyandırırım? Yatıyorum ya sırt üstü. Böyle dizlerimi göğsüme çektim abi. Şu iki kolumla, ay elimle değil iki kolumla şuradan. Böyle baskıyı uyguladım. O gaz sıkıştı bu kardeşim. Bir koydum sana yemin ediyorum bak on saniye sürmemişse neyim? Yok bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı yedi saniye. Ama nasıl bir ses biliyor musun? Böyle tek yani yükselen bir sesle sadece koğuşun sonundan şöyle bir ses çıktı. Ya amına koyayım diye bir ses çıktı. Müslüm'ün de kafası yandan çıktı böyle. Tek bir şey söyledi bana. Onu ağzımla yaptığını söyle dedi. Dedim vallahi götümle yaptım. Ağzımla yapmadım. Bütün koğuş uyandı, böyle karanlıkta silüetler görüyorum. Kafalar böyle bakıyor. Arıyor kim yaptı diye. Öyle bir anım var. Yani hangi asker arkadaşıma sorsam o osuru hatırlar.